Yurt dışında aynı kalitede merchler çok merchler yurt dışında çok pahalı. Yurt dışında direkt yayıncı merch'ü aldığının kar oranı var. Manyak var. Öyle diyeyim. Hayvan gibi var. Yani mesela Offline T V'nin ya normalde bir hoodie yirmi dolarken Offline T V'nin hoodie'leri elli dolara falan satılıyor. Ya kırk dolara satılıyor. F T K yok, bir şey değiştirmek istiyorsan bu arada. Amazon Merch kullansak satış yapabilir miyiz? Amazon Merch kullansak satış yapabilir miyiz? Anlamadım. Biraz daha aç. Normalde merch zaten donate atmak gibi değerlendirilmesi lazım. Bence öyle değerlendirilmesi lazım değil. Katılmıyorum ona. Yani bence öyle değerlendirdiği zaman zaten işte sikko tişört ortaya çıkıyor abi. Hani yayıncıya ben destek olayım diye bir tişört yaptığın zaman yayıncı bok gibi tişört çıkartıyor bence. Yani bence merch dediğin, yayıncı merch'ü dediğin şey dışarıda giyilebilir bir şey olmalı. Ha, Fraxus yok, yok diye biliyorum. Yani yayıncı merchlerini en iyi yapan ekipler mesela drop mantığında yapıp limited run yapıp güzel tasarımla çıkaranlar. Hani evet mesela hani şey öyle bir tasarım olacak ki o yayıncıyı izleyen adam onu gördüğünde evet diyecek. Aynen ben bile biliyorum sen şu yayıncıyı izliyorsun diyecek. Ama ee, şey yapmayacak. Başka birisi gördüğünde de lan güzel tasarımmış nereden aldın diyebilmeli. O çok çok önemli bence. Ya mesela Summit bir G'nin Summit'in e, şeyleri çok güzel olmuş. Ee, Summit nokta G G'ydi değil mi? Yok değil mi? Neydi? Summit'in merch çok güzel olmuş. Ben çok beğendim. Samet. Samet abim. Nerede ya? Koymamış mı merchlerini? Ha koymuş koymuş koymuş. Yeni çıkardı. <clears throat> Abi şık olmuş. Ya bu biraz olmamış. Bu bayağı bildiğin hani e, ama bu mesela şık olmuş abi. Mesela şu alttaki Watch Your Step hani Summit'in e, en klasik anıdır.
Dolar çok. E tabi bak diyorum ya. Yani normalde bir hoodie yurt dışında yirmi otuz dolar filan. Hoodie'den hoodie'ye değişir. Yayıncı hoodie'si aldığınızda direkt çatırt diye yirmi dakika böyle bam diye vurur. O var. Yurt dışında merchlerde o şey çok fazla var. Aynen Summit Molotov ölen. Paxtol çok üçüncü ay için canımsın. En iyi abonemsin. Hoş geldin. Tabi onlar var mesela. Ya o yüzden ya bence böyle olmalı. Bilmiyorum. Ya bence öyle olmalı abi. altmış ucuz değil onlar için de. Değil. Ama işte şöyle bir şey var adam. Ya merch olayı işte biraz daha mesela bunu en iyi yapan firma one hundred Thieves. one hundred Thieves'i bilmiyorsanız zaten biliyorsunuz. LoL izliyorsunuz. Adamlar daha dün şampiyon oldu. Closer'da onlar da. Ama adamlar hem e-spor grubu hem influencer grubu. one hundred Thieves e, Nadeshot tarafından kurulmuş. Eski Optic Games'de Call of Duty oynayan bir oyuncu. Ee, onların merchleri o kadar ünlü ki Supreme seviyesinde, hani var ya Supreme tişörtleri, o seviyede adamlar drop mantığıyla yapıyorlar. Çıktığı gün bitiyor direkt. Kış çıktığı dakika filan seviyesinde bitiyor merchleri, drop olanları. Ve adamlar en son Gucci ile anlaştılar. Öyle diyeyim. Cappuccino yes. Orada beden tablosu var ama. Ya o seviyede adamların merch sistemleri. Ya en iyi yapan onlar. Ben de açıkçası mesela oradan örnek alıyorum. one hundred Thieves'in mesela mantığını örnek aldım bu drop sistemine oturturken. Yani benim mesela şeylerimden birisi işte one hundred, yani merch sistemim be- benim gözümde one hundred Thieves gibi olmalı. Hani yedi yirmi dört satmayacağım ben merchlerimi. Çıkınca da ama limited olduğunu bilin istiyorum. Hani bunu alan cidden bir daha hani böyle şey olacak bu. Sen bunu o ay içinde aldın. Gün içinde alamayız da. Ay içinde aldın. Ay içinde aldıktan sonra bu önümüzdeki aylarda gelmeyecek. Gelmeyecek abi. Bir daha gelmeyecek o. O tasarım ben bir daha çıkarmayacağım. Ne olursa olsun. Turkuaz otuz saniyede bitti. O ayrı bir şey. Ben otuz saniye beklemiyordum açıkçası. Bak onu çok net söylüyorum. otuz saniye beklemiyordum. Ya o günde biteceğini bekliyordum. O günde biteceğini bekliyordum. otuz saniye beklemiyordum. O biraz abartı oldu. Bokunu çıkardınız.